Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün size şey göstereceğim. Bir tane site buldum. Gayet güvenilir. U C alım sitesi. Yani ben bir kez denedim. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada e, tek sıkıntımız anında teslimatlar. Zaten hemen teslimat sağlanıyor. E, aşağı yukarı yani tahminimce benim fiyatlar böyle elli yüz civarı bir oynama var. Yani şöyle diyeyim size. E, süreli teslimata girelim mesela üç bin dokuz yüz yirmi U C beş yüz kırk lira. Mesela oyunda ne kadar bilmiyorum ama orada dört bin sekiz yüz U C altı yüz lira falan. Yani size uygun bu olabilir. E, mesela dört bin dokuz yüz U C demiş. Ben size şöyle kısaca göstereyim. Mesela bin dokuz yüz altmış U C iki yüz yetmiş lira. Ben bunu almıştım mesela denemek için. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. yirmi dört saat içinde geldi hatta. Yani doksan altı saat bile sürmedi. Bu şekilde tıkladığımız zaman doksan altı saat diyor ama o sürmüyor bile. Buraya P U B G I D'mizi yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sepete ekle diyoruz. Zaten yorumları da göstereyim size. İki gün olmadan geldi diyor. Çok teşekkürler diyor mesela. Yani gayet güzel yorumlar var. Gayet de güvenilir bir site. Yani uygun geliyor bana bir nevi. Şimdi burada bu şekilde P U B G'nin şeyine bakalım hemen arkadaşlar. P U B G'de U C şeylere ne durumda? Bir de buradan göstereyim size. Yani U C almak isteyen arkadaşlar işte buradan bakabilir. Yani buradaki fiyatlar fazla gelebilir. Sitedekiler daha uygun gelebilir. Ha, siz hangisi uygun gelirse onu alırsınız. Sıkıntı yok yani. Ama bana kalırsa burası daha güvenilir, daha hızlı. Herhangi bir sıkıntı da